Eğer daha önce narsisistik eğilimleri olan biriyle ilişki içinde bulunduysanız bunun ne kadar yıpratıcı, ne kadar manipülatif ve ne kadar duygusal olarak tüketici olabileceğini de çok iyi bilirsiniz. Sürekli eleştiriye maruz kalmak, bir türlü yeterince iyi olamama hissiyle yaşamak, bitmek bilmeyen bir duygusal iniş çıkış döngüsünde sıkışıp kalmak. Ama siz uzaklaştığınızda ibreler beklenmedik şekillerde değişmeye başlar. Bu karmik intikam hikayesi narsistin dünyasının çözülmeye başladığı, özenle inşa ettiği cephenin parçalanmaya yüz tuttuğu bir hikayeye dönüşür. Narsistler kontrol, hayranlık ve başkalarının duygusal enerjisiyle beslenirler. Onlar kurbanlarını kendilerine bağlı tutmak için çekicilik, suçluluk ve gaslighting gibi karmaşık ağlar ören manipülasyon ustalarıdır. Adeta birer duygusal vampir gibidirler. Sizin enerjiniz onların birincil besin kaynağıdır. Kendilerine dair benlik saygılarını sürdürmek için dış onaylamaya bağımlı, derinlerde güvensiz kişilerdir. Dikkatin ve hayranlığın istikrarlı bir akışı olmadan dünyaları çökmeye başlar. Siz uzaklaştığınızda toksik bir ilişkiden ayrılmakla kalmazsınız. Aynı zamanda onların ayaklarının altındaki halıyı da bir anda çekmiş olursunuz. Evet, yeterince dayandınız aylarca, hatta yıllarca. Sizi asla gerçekten takdir edemeyecek birini memnun etmeye çalıştınız belki de. Sürekli eleştirilere, duygusal iniş çıkışlara ve asla yeterince iyi olamama hissine katlandınız. Ama bir gün içinizde bir şeyler koptu. Daha iyisini hak ettiğinizi fark ettiniz ve uzaklaşmak için cesurca bir karar verdiniz. Bunu yaptığınızda ilk başta narsist sizi geri çekmeye çalışır. Özürlerle, vaatlerle ve büyük jestlerle sizi aşk bombardımanına tutabilir. Hatta size suçluluk hissettirmeye ya da kurban rolü oynamaya bile çalışabilir. Bu onların tipik bir taktiğidir. Kendi cephelerini korumak ve çevrelerindekileri manipüle etmek için yaptıkları klasik bir hamledir. Fakat güçlü kalır ve onların taktiklerine direnirseniz tuhaf bir şey olur. Narsist yavaş yavaş çözülmeye başlar. Zihninizde bir kozalak canlandırın. Kozalak olgunlaştıkça ve kurudukça yavaş yavaş açılır. İçindeki tohumları da dışarıya saçmaya başlar. Narsistin maskesi de kontrolü kaybettikçe yavaş yavaş açılır. Altındaki kırılgan ve güvensiz özünü ifşa eder. Bu gerçek yüzlerinin ortaya çıkışıdır. Kontrolü kaybettikçe narsistin davranışları giderek daha da düzensiz hale gelir. Öfkeyle patlayabilir, umutsuzca üstünlüğü yeniden ele geçirmeye çabalayabilirler. Ya da itibarınızı lekelemeye çalışır, kendilerini mağdur gibi gösterip başkalarından sempati toplamaya da çalışabilirler. Fakat bağları koparma konusunda siz kararlı kalırsanız çabaları eninde sonunda boşa çıkacaktır. Sizin duygusal enerjinizle beslenemeyen bir narsistin özenle inşa ettiği imajı da tabii ki parçalanmaya başlar. Gerçek güvensizliklerini ve kırılganlıklarını ortaya çıkarır.
Peki sizden enerji alamadıklarında ne olur? Narsist kendi boşluğuyla yüzleşmek zorunda kalır. Onlar sizin birincil besin kaynağınızdır. Siz uzaklaştığınızda yeni bir doğrulama kaynağı bulmak için çabalamaya başlarlar. Ama genellikle hiç kimse sizin yerinizi dolduramaz. Çünkü muhtemelen hiç kimse onların manipülatif oyunlarına sizin kadar dayanamaz. İşte tam da bu noktada kader, karma ya da insanın en derin vicdani sorgulamaları devreye girmeye başlar. Narsistin özenle inşa ettiği maskesi kaymaya başlar ve altındaki kırılgan, güvensiz kişi ortaya çıkar. Öfkeyle patlayabilir, umutsuzca kontrolü yeniden ele geçirmeye çalışabilir. Adınızı lekelemeye veya başkalarını size karşı kışkırtmaya da çalışabilir. Ama derinlerde kaybettiklerini de bilirler. Artık sizi manipüle edemeyeceklerinin farkındadırlar ve bu farkındalık yutulması son derece acı bir haptır. Zaman geçtikçe narsistin davranışları daha da düzensizleşir. Sizin bıraktığınız boşluğu doldurabilecek birini bulmaya çalışarak bir dizi yeni ilişki döngüsüne girebilirler. Fakat bu ilişkiler sığ ve kısa ömürlüdür. Çünkü hiç kimse bir narsistin gerçekçi olmayan beklentilerini karşılayamaz. Dışa dönük gibi görünen özgüvenlerine rağmen narsistler derinlemesine güvensizdir çoğunlukla ve gerçek bağlantılar kurmakta da zorlanırlar. Onlar aynalarla dolu bir odada yaşayan insanlar gibidirler. Her köşede kendilerinin idealize edilmiş bir yansımasını görürler. Fakat bu yansımaların ötesine geçip gerçek bir bağ kuramazlar. Siz uzaklaştığınızda onları kusurlarıyla birlikte gerçekten anlayan tek kişiyi de yanında götürmüş olursunuz. Bu kayıp narsist için yıkıcıdır ve asla tam olarak iyileştiremeyecekleri bir yaradır. Fakat asıl darbe tamamen kendi kendilerine çekildikleri o acının içinde saklıdır. Onlar kendi düşüşlerinin mimarlarıdır. Başkalarını sadece kullanılacak ve atılacak nesneler gibi görerek kimsenin onları gerçekten önemsemeyeceğinden emin olurlar. Siz uzaklaştığınızda sadece gücünüzü geri almakla kalmazsınız. Aynı zamanda narsistin gerçek benliğine de bir ayna tutmuş olursunuz. Ve gördükleri hiç de hoş değildir. Sevgiden, empatiden ve gerçek bağlantılardan yoksun bir kişi görürler. Temelde bozuk bir kişi görürler. Bu farkındalık her şeyden önce insan vicdanının nihai bir intikamıdır ve sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yoktur. Elbette bir narsistten uzaklaşmayı düşünmek yapmaktan daha kolaydır. Onların zehirli etkisinden kurtulmak büyük bir cesaret, güç ve öz farkındalık gerektirir. Fakat ödülleri kesinlikle buna değer. Siz uzaklaştığınızda sadece kendinizi toksik bir ilişkiden kurtarmakla kalmazsınız. Aynı zamanda narsistin nihai düşüşü için de zemin hazırlarsınız.
Onlara manipülatif taktiklerinin artık işe yaramadığını ve üzerinizdeki güçlerinin bittiğini gösterirsiniz. Bu güçlü bir mesajdır ve narsistin asla unutamayacağı bir mesajdır. Hayatınıza devam ederken daha önce hiç düşünmediğiniz şekillerde iyileşmeye ve büyümeye başlayacaksınız. Bundan emin olun. Öz değerinizi, tutkularınızı ve yaşam amacınızı yeniden keşfedeceksiniz. Sizi gerçekten değer veren ve takdir eden insanlarla daha sağlıklı, daha doyurucu ilişkiler kuracaksınız. Ve siz bunu yaparken narsist kendi eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacaktır ve bu aslında onun için iyileştiricidir. Size ulaşmaya çalışabilir, ilişkiyi yeniden canlandırmayı ve kontrolü yeniden ele geçirmeyi de isteyebilir. Fakat o zamana kadar her zamankinden daha güçlü, daha bilge ve daha dirençli olmalısınız ve daha kararlı. Onların manipülatif taktiklerini görecek ve oldukları gibi tanıyacaksınız. Bir narsistle yolları ayırmak dönüştürücü bir deneyimdir. Kimliğinizi yeniden keşfetmenize, özgüveninizi inşa etmenize ve gelecekte daha sağlıklı ilişkiler kurmanıza olanak tanır. İstediğimiz şey intikam almak ya da onlara zarar verecek şeyler, onlara gününü göstermek değil. Kendi acılarının, kendi eylemlerinin doğal bir sonucu olduğunu anlamalarını sağlamak aslında. Uzaklaşarak sadece kendinizi kurtarmakla kalmıyorsunuz. Aynı zamanda narsistin gerçek doğasını açığa çıkarıyorsunuz ve onların kendi kusurlarıyla yüzleşmelerini de bu şekilde sağlamış oluyorsunuz belki de. Bu güçlü bir öz sevgi ve güçlenme eylemidir ve hem sizin hem de narsistin üzerinde kalıcı bir etki bırakacaktır. Bu yüzden şu anda narsistik eğilimleri olan biriyle ilişki içindeyseniz şunu bilin. Özgürleşme gücüne sahip olduğunuzu ve daha iyisini hak ettiğinize inanın. Evet, belki bu kolay olmayacak ama buna değecek. En büyük intikam mutlu ve doyumlu bir hayat yaşamaktır. Çünkü mutluluğunuz onların manipülatif gölgelerinin asla erişemeyeceği bir yerdedir.